Evet arkadaşlar, Şef'in Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Erzurum Uzundere ilçesine bağlı böyle Balıklı Köyü'nün alt kesimlerinde bulunan Pınar Keyif Restoran'dayız. Burası alabalık tesislerinin bulunduğu nokta. Ama şöyle bir özelliği var, size ondan bahsetmek istiyorum. Pınar Keyif tamamen tereyağında güzel bir alabalık yapıyor. Ustalıkları çok güzel. E, lezzeti, kıvamı tam yerinde. Böyle size arkamdaki bir manzarayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Tortum Gölü'nün tam e, kıyısındayız. Restoranları çok güzel, çok şirin. Şimdi sizle birlikte restoranta doğru gidiyoruz. İçeriği şöyle size bir tanıtmak istiyorum. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, restorantın girişinde biz böyle güzel e, bahçe tarzında yapılmış çiçekler bulunan çitler karşılıyor. Çok yeşillik bir alana sahip. Etrafı geniş, araçla gelinebileceği gibi etrafında park noktaları da var, gezilebilecek noktalar da var. Şimdi içeriye doğru sizle birlikte bir girelim, içeriği bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, işte Pınar Keyif burası. Hep size bahsettiğim balığıyla ünlü olan, tadıyla ünlü olan mekandayız. Şimdi giriyoruz içeriye doğru. İçerisi çok şirin, çok güzel böyle bir manzaralı balkonları var. Size oradan manzarayı göstermek istiyorum. Hadi buyurun. Evet, içerisi rahat ama hoş. Güzel böyle masalar konmuş. Geniş bir alan. Tabi burayı ailecek işletiyorlar. Şöyle aileyi de size göstermek istiyorum. Şuradalar. Şöyle göstereyim. Tamamen bir aile kadrosu var. Ee, baba, anne ve kızları burada. Tabii size gelini, gelinleri. Tamamen bir aile ortamı var. Ee, hiçbir ayrım yok. Tamamen sabah işleri ailecek buraya geliyorlar. Gelen misafirleri ailecek karşılıyorlar. Aile sevgisini de gelen müşterilere tanıtıyorlar. Şimdi şöyle balkona doğru bir geçelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, çıkışta bizi o güzelim Tortum Gölü'nün manzarası karşılıyor. Çok tatlı bir balkonu var. Ee, görebiliyorsunuz buradan hem oturup göl manzarasını izlerken aynı zamanda da balığınızı yiyebilirsiniz. Üzerine de güzel bir çayınızı içip güzel bir hafta sonu geçirebilirsiniz diyoruz. Şimdi restoran sahibiyle biraz bir sohbet etmek istiyoruz. Şöyle köşeye bir geçelim size birlikte.
Pınar Keyif <clears throat> Restorant'ın C E O'suyla birlikteyiz. Şimdi burayla ilgili bilgileri kendisinden alacağız. Selamun aleyküm, merhabalar.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız? Buyurun.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet üstadım, şimdi biz geldik. Burayı ziyaret ettik, çok beğendik. Yeriniz çok güzel, çok manzaralı bir yerde bulunuyorsunuz. Eminim ki buraya da çok da gelenler vardır ama ben buranın bir tarihçesini merak ediyorum. Ne zaman yaptınız? Ne zamandan beri burası var?
Tabii ki bahsedelim.
Misafirleriniz nerelerden geliyor?
bin dokuz yüz doksan beş yılında Orköy'ün vermiş olduğu bir krediyle balıkçılık yaparak başladık burada, kafes balıkçılığıyla.
Evet.
Daha sonra e, böyle bir işletme olabileceğini düşündük. Tabii iki bin iki iki bin üçlü yıllarda biz bunu düşündüğümüzde, projesini çizdirdiğimizde insanlar bize çok önyargıyla baktılar.
Evet.
Burada bu iş olmaz dediler.
Hmm.
Ama Allah nasip etti. Yaklaşık on iki yıldır e, lokanta hizmeti veriyoruz. E, son iki yıldır da e, artık tesisimiz gelen misafirlerimizi kaldırmıyor. Bu anlamda da muzdaribiz, evet.
Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, restoran sahibimiz, C E O'muz söylemesi de ben dile getirmek istiyorum. İnanır mısınız? Dışarıdan insanlar sırf büyük şehirlerden buraya balık yemeye gelenler var. Sadece balık yemek için geliyorlar. Çünkü balığının tadı çok güzel. Gerçekten biraz sonra mutfağa da geçeceğiz size birlikte. Balığın yapılışını, tarifini de alacağım. Gerçekten burası böyle dolup taşıyor. Bugün böyle sakin olduğuna bakmayın. Biz de böyle arada bir yer bularak geldik bugün. Videolarını çektik. Kendilerini de çok seviyoruz. Dediğim gibi videonun sonunda da bu bölgenin konumunu ve beyefendinin telefon numarasını yazıyorum. Çünkü rezervasyon yaptırmanız şart. Doğru muyum? Hafta sonları çok kalabalıksınız.
Doğrudur. Evet, kesinlikle. Ee, bizim Google'da da e, Instagram sayfamız var, Facebook sayfamız var ama sizin e, bu YouTube kanalınızda bize çok büyük bir destek olacak. O yüzden de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Rica ederiz.
Ee, biz de sizin YouTube kanalınıza e, bir destek olabilirsek mutlu olacağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şef'in Hobi Dünyası gitgide büyüyor. Sadece takipçilerle değil, işletmelerle olsun, yakın dostluklarla olsun, herkesi, takipçilerimizin herkesi buraya bekliyoruz arkadaşlar. Buradaki balığın tadına almanızı istiyoruz. Gerçekten çok güzel. Şimdi sizi şöyle bu manzarayla baş başa bırakıyoruz. Sonrasında ise balık yiyeceğiz birlikte.
Dedik ya balık yiyeceğiz bugün sizle birlikte. Şimdi gidelim, balık nasıl yapılır? Size onun tarifini bir güzelce alalım. Ustasından da balık nasıl nasıl yapılıyor onu görelim arkadaşlar. Hadi buyurun.
Birinci e, neden lezzetli olması için tavanın şey olması, temiz olması, tavanın güzel olması.
Öncelikle temizlik diyoruz, değil mi?
Tabii, tabii. Tabii.
Peki balıklarımız nereden geliyor? Siz mi üretiyorsunuz dışarı?
Balıklar kuzgun, kuzgun barajından.
Kuzgun balıkları.
Kuzgun barajından geliyor.
Şimdi öncelikle ne yapıyoruz?
Önce balığın şu Allah'ın yarattığı bir çizgi var şurada.
Balıkları yani şu, şu çizgiden
Bu çizgilerden çiziyoruz şöyle.
ayırıyoruz, değil mi?
Evet, aynen.
Tamam, zaten içinin dolgunluğu gözüktü.
He, gözüktü.
Ahmet ağabey yok mu?
Daha sonra
Hocam hoş geldin.
böyle hepsini teker teker çıkıyoruz.
İşte arkadaşlar bakın püf noktalarını görüyorsunuz.
Şimdi burada
Evde balık pişir, pişirmek isteyenler için güzel bir tarif değil mi? Balığı böyle ayıracağız ilk önce.
ilk önce şöyle
Kılçık tarafı çıkacak, iç tarafı.
yani şöyle kemiğe dayanacak. Daha sonra bu çizdiğimiz yerlere tuz ekliyoruz.
Tuzu neden ekliyoruz? Bu tatlı su balığı olduğu için mi?
Yok, tuzlu suya da, tuzlu suda yetişen balıklara da lazım da buna biraz daha fazla. Yani bu hiç tuz görmemiş.
Evet arkadaşlar bakın püf bir noktayı öğrendik. Evinizde alabalık pişirmek istiyorsanız bolca tuzunu koyacaksınız. Ustamız öyle diyor. Şimdi ustamız balıklarını böyle güzelce çizdi. Biraz sonra bunları güzelce tuzlayıp tereyağında, doğru muyum abi?
Aynen, aynen.
Yani orijinal tereyağı.
Orijinal tereyağı.
Sıvı yağ falan yok.
Yok.
İşte gördünüz. Balığın hası burada pişiriliyor arkadaşlar. Has tereyağı kullanılıyor. Lezzetini de tereyağı veriyor herhalde anladığım kadarıyla.
Öyle. Tabii ki tuz ve tereyağı.
Şimdi her gittiğim yerde tüm ustalar şunu söylüyor.
Tava.
Sevgimizi katıyoruz. Sevgiden ziyade
O da, o da var tabii ki.
evet, onu da katıyoruz değil mi? O da olmazsa olmaz. Bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
Bu işi Pınar Keyif olarak on iki yıldır.
on iki yıldır balık sektöründeyiz.
Aynen.
Maşallah. Bunun bir ölçüsü var mı yoksa böyle göz kararı mı?
Şimdi şöyle. Ya işte göz kararı yapıyoruz.
Gramajı ne kadardır? Yani bir alabalık normalde kaç gram olması lazım?
Bir alabalık e, en az iki yüz gram olması lazım.
Bir kişi iki alabalık yediği zaman rahatlıkla doyar diyor.
Rahatlık. yedi tane yiyen de var. Burada rekor yedi.
yedi. yedi geçen yok.
Evet. Yok.
Peki yediğinin üstüne çıkarlarsa sizden mi oluyor? Şirketten mi yoksa?
Ya öyle bir şeyimiz yok şu anlaşmamız şu an.
Promosyonunuz yok.
<laughs>
Evet arkadaşlar, burada rekor yediymiş, yedinin üstüne yiyen yokmuş. Ama ben yerim, ben sekiz de yerim, dokuz da yerim diyen izleyicimiz varsa onları da Pınarkeyif Alabalık tesislerine bekliyoruz.
Aynen.
Hodri meydan diyoruz buradan da.
Bizim çakmak niye yanmadı?
Da bize şey mi diyorsun abi? Çakmak yanmıyor, bir şeyler verin falan mı?
Yok, yok. Orada.
Kredi kartı geçiyorsa verelim.
Onun içeride. Bende yok. Orada yok.
Abi şimdi bunda bir püf nokta da anladığım kadarıyla bol ateş değil mi?
Önce
Yani
tabii ki de baksana mesela burada bu, bu e, evdeki mutfak tüpünde böyle olmaz.
ha, yani bol ateşin olması lazım.
Yok tabii bol ateş.
Yağ tam yanmadan mı koyuyoruz abi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben ustamı izledim. Buradan da aynı balığı aldım. Evde yaptım, olmadı. Ustama geldim, sordum, dedim ki ustacığım olmuyor, evde de yap. Bana dediği tek şey şu: ben sevgimi katıyorum dedi ve ben, beni kandırdı. Aslında sevgi değil, ateşin fazla olması, tereyağının kaliteli olması, tabii ustalıkta var.
Aynen.
Şimdi onu da es geçemeyiz.
Ustalık ayrı mevzu. Usta da çok önemli tabii. Usta da şimdi burada birinci neden tava, ikinci yağ.
Balığın taze olması.
Balık taze olacak, yağ taze olacak, tava taze olacak.
Şimdi burada peki balığı nasıl muhafaza ediyorsunuz abi? Biraz da ondan bahsedelim.
Balık kümeslerimiz var.
Kafeslerden ihtiyaç duyduğumuz kadarını alıp
Aynen. Diğerini şey yapıyoruz.
bekletiyorsunuz.
Bırakıyoruz.
Talebe göre, buna göre çıkartıyorsunuz.
Aynen. Talebe göre işletme yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, işte size alabalık manzarası. Oo! Arkadaşlar bakın kızarmaya başladı. Ustamın balığın üzerinden kesmiş olduğu çizgileri görebiliyor musunuz? Bakın bu çizgiler tamamen yağını yiyor balığın.
Bu çizgiler çok önemli. Bu çizgiler olmazsa yağ işlemez buna. Yani yağın ve tuzun işlemesi için lezzetin e, birikim noktası burası.
Evet arkadaşlar, ustama teşekkür ediyorum. Balıklarımız pişiyor.
Teşekkür ederim.
Biraz sonra da balıklarımız gelecek. Biz de tadına bakıp tabii ki de notunu vereceğiz.
Teşekkür ederim usta. Evet arkadaşlar. İşte Pınar Keyf'in farkı bu. Balıkların rengini görebiliyorsunuz. Tamamen tereyağında kızartılmış, tereyağının tortasıyla güzel e, yapılmış. Şimdi birazdan bunun tadına birlikte bakacağız ve notunu hep birlikte vereceğiz. Bize afiyet olsun, sizleri de bekliyoruz. Hadi buyurun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Balığın kıvamını görüyorsunuz. O kadar güzel kızarmış ki balık hemen ayrılıyor. Çok da güzel bir kıvamı var tereyağıyla birlikte.
Bak ben kimseye yedim. Ama arkasını silerim arkasını da.
Evet arkadaşlar, Şef'in Hobi Dünyası'ndan bugünlük bu kadar. Arkadaşlar bizi izlemeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bizimle kalınız, mutlu kalınız diyoruz. Hoşça kalın.